Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere arkadaşlar zindan kristallerinden biraz bahsedeceğim. Zindan kristallerinden hangisinin alınması daha mantıklı, daha makul arkadaşlar. Bununla ilgili yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ben 5 yıldızlardan örnek vereceğim arkadaşlar. Tabi siz yine kendi alabildiklerinize göre 3 yıldız veya 4 yıldıza göre de bunu yorumlayabilirsiniz. Önce kristallere bakalım arkadaşlar. Hangi hero'lar var? Hangi kristal içerisinde hangi hero'lar var? Ve bunların içerisinden hangisini almak daha karlı, daha mantıklı, bunu da anlatalım inşallah. İlk olarak 5 yıldızlı Kaos kristaline bakalım. Kim varmış arkadaşlar? Burada Medusa varmış arkadaşlar. Kaos'un içerisinde Medusa var. Beast var. Normal Iron Man var. Rocket Raccoon var. Kış Askeri, Taskmaster, Kaptan Amerika, Modok, Jane Foster veya Dormammu'yu kesin olarak verir diyorlar. Baktığım zaman arkadaşlar burada en ön plana çıkan Medusa ve Dormammu arkadaşlar. Bu ikisi çok ön planda. Tabi popülarite olarak baktığımda Medusa en ön plana çıkan. Medusa'nın yanına yardımcı olarak Modok ve Dormammu konmuş arkadaşlar. Diğerleri çok kayda değer hero'lar değil. Yani şu hero'lara baktığımda, içine baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hero'dan 10'da 1, yani %10 sadece arkadaşlar. Bu kristalin değeri, yani diğerleri çok aman aman bir şey değil. Bir tek burada Medusa sizin işinizi görebilir. Tabii ki benim için arkadaşlar Dormammu'nun yeri farklı. Dormammu'yu öyle oynamak çok kolay bir durumda değil. Öyle herkesin de kaba tabirle pek harcı değil arkadaşlar. 5 yıldızlı Kaos kristaline baktığımda bir tek arkadaşlar Medusa var. Yani %10 ihtimalle kaliteli. Şuraya hemen yazayım ben de. Kaos %10 arkadaşlar. Kalite değeri Kaos kristalinin %10. Kabus kristaline bakalım arkadaşlar. Kabus kristalinde neler varmış? Omega Red var arkadaşlar. Direkt ben buradayım diyor. Guillotine var. Simbiyot Örümcek var. Bayan Marvel var. Kamala Khan olan. Red Skull var. Ultron var. Kara Panter var. Kuru Kafa var. Kızıl Hulk var ve Rhino var arkadaşlar. Buraya baktığımda gözüme ilk çarpan kesinlikle Omega Red arkadaşlar. Kesinlikle 5.65 alınması gereken efsane bir hero. Omega Red'e yardımcı olarak Ultron ve Kızıl Hulk eklenmiş arkadaşlar. Yani tıp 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 tıp. Baktığımda yani bir öncekinde Medusa vardı. Medusa'nın yanına iki tane yardımcı eklemişlerdi. Modok ve Dormammu. Burada arkadaşlar Omega Red var. Omega Red'in yanına Ultron ve Kızıl Hulk var. Yani şurada 5.65 atmaya değer arkadaşlar. Omega Red ve Kızıl Hulk var. Kabus kristalini de arkadaşlar hemen buraya yazalım. Kabus'a da %20 diyelim değer olarak. Yani 20 üzerinden 20 puan almış oldu. Kaos kristalimiz 100 üzerinden 10 almıştı bizden arkadaşlar.
Devam edelim. Toplamda baktığımda 6 tane kristalimiz var. 5 yıldızlı oluşum kristaline bakalım arkadaşlar. Oluşum kristalinin içerisinde kimler var? Magic, Wasp, Cable, Fırtına, Drax, Venompool, Vulture, Doktor Ahtapot, Şahin Göz veya Korku kesin olarak verir. Burada arkadaşlar Magic, Wasp ve Korg. Bu üç arkadaşlar hakikaten çok etkili bir karakter. Çok etkili hero'lar. Yani oyunun bir anda kaderini değiştirebilecek arkadaşlar. Efsanevi hero'lar. Oluşum kristaline de 100 üzerinden 30 veriyorum arkadaşlar. Bu 3 hero gerçekten çok etkili. Yani bunlar oyunun kaderini bir anda değiştirebilecek kaliteli hero'lar arkadaşlar. Oluşum kristalinden sonra evrim kristali var. Evrim kristaline bakalım. 5 yıldızlı Void direkt selam veriyor size arkadaşlar. Direkt ben buradayım diyor. Gwenpool var yine yanında. Çok güzel bir saldırı hero'su. Sabah yıldızı 3'te 3 gidiyor arkadaşlar. Çok kaliteli gidiyor. Mordo da çok kaliteli bir hero arkadaşlar. Ne kadar son zamanlarda değeri bilinmese de gerçekten çok kaliteli, çok enfes bir hero. Nightcrawler aynı şekilde arkadaşlar çok kaliteli bir hero. Gambit ve Groot'u geçiyorum. Olağanüstü Demir Adam'ı geçiyorum. Sentinel orta seviye, Yondu orta seviye. Bu kristale baktığında arkadaşlar direkt Void, Gwenpool ve Sabah Yıldızı üçü de ön plana çıkıyor. Yani birinci sınıf hero'lar içerisinde. Mordo ve Nightcrawler arkadaşlar yardımcı hero rolünde. Yani bu kristali arkadaşlar evrim kristali, hemen notumu da buraya alıyorum. Evrim kristali arkadaşlar 3 tane ana karakter, 2 de yardımcı karakter olduğu için 35 puan veriyorum arkadaşlar. 100 üzerinden 35. Devam ediyorum arkadaşlar. Son iki kristalimiz kaldı. 5 yıldızlı savaş kristaline baktığımda direkt Killmonger ben buradayım diyor. Nebula yardımcı karakter olabilir. Hulk arkadaşlar, Yellow Jacket, Demir Yumruk, Juggernaut, Cyclops, Old Man Logan, Venom ve Hela arkadaşlar. Burada da arkadaşlar iki tane çok anahtar, çok sağlam karakter var. Eric Killmonger ve Hela arkadaşlar. Savaş kristali arkadaşlar bizden 100'den 20 alıyor. Ve son bir kristalimiz kaldı. 5 yıldızlı ölüm kristalimiz var arkadaşlar. Hayalet var. Direkt Ghost var. Heimdall yardımcı karakter olur burada arkadaşlar. Thor Ragnarok var, yine kaliteli olabilecek. Moon Knight'ı geçiyorum. Örümcek Adam'ı geçiyorum. Klasik Örümceğe geçiyorum. Örümcek Given. Örümcek Given buff'tan sonra güzel oldu arkadaşlar. Örümcek Given iyidir. Mephisto yine çok iyi. Hood gayet iyi arkadaşlar. Bishop da yine yardımcı karakter rolünde. Ölüm kristaline baktığımda arkadaşlar Hayalet 1. Onun dışında Mephisto ve Hood, Mephisto var aslında arkadaşlar 2. Onun dışında Thor buçuk desek Örümcek Given geliyor. Ona da buçuk desek. Hood ve Bishop'a da buçuk desek arkadaşlar yine takriben bir 4 ediyor. Yani yüzde buna da bir 35 verebilirim. Bu şekilde kıyasladığımda arkadaşlar şöyle baktığımda Kaos Kristali'nde bir tek Medusa gözüme çarptı. Hani böyle Medusa sizi alıp götürür. Onun dışında Modok ve Dormammu yardımcı hero'lar olur. 100 üzerinden 10 vermiştim ama 15'i çekiyorum arkadaşlar. Bu iki yardımcı hero'dan dolayı 15'i çekiyorum. Benim gözümde Kaos Kristali arkadaşlar 100 üzerinden 15 puan alıyor. Ve ortalama içerisinde en düşük kaliteye sahip arkadaşlar kristal oluyor. Onun dışında Kabus kristalinde arkadaşlar direkt gözüme çarpan Omega Red var. Omega Red arkadaşlar direkt zirve. Onun dışında Red, Kızıl Hulk ve Ultron arkadaşlar güzel yardımcı hero'lar. Bu sebeple benden arkadaşlar Kabus kristali 100 üzerinden 20 puan alıyor. Hemen yanındaki Savaş kristali arkadaşlar. <clears throat> Düzeltiyorum arkadaşlar. Oluşum kristali. Oluşum kristali bana daha kaliteli geldi. Oluşum kristalinin içerisindeki hero'lar çok iyi arkadaşlar. Magik, Wasp ve Korg gerçekten kaliteli. Hem saldırı babında hem de defans babında 3 hero arkadaşlar çok iyi hero. Bunun dışında yanındaki eklere baktığımda Cable, Fırtına, Drax, Venompool, Vulture, Doktor Ahtapot da arkadaşlar çok sağlam. Şahin Göz. Yani yardımcıları da çok fena değil arkadaşlar. Bu sebeple oluşum kristaline 30 vermiştim. 35'i çekiyorum arkadaşlar bunu da. 100 üzerinden 35 puan veriyorum. Ve alınması kaliteli hero'lardan, kaliteli kristallerden bir tanesi olarak oluşum kristali gözüme çarpıyor. Evrim kristali arkadaşlar yine Void, Given Pool, Sabah Yıldızı, Morda Knight, Crippler. Yani bu beşliyle arkadaşlar benim gözümde en iyi kristal. 35 vermiştim. Buna da 40'a çıkartıyorum arkadaşlar. Yani şu anda gözüme gelen en iyi kristal evrim kristali. Yani alacaksanız eğer evrim kristali. Son finalde bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre. Savaş kristali arkadaşlar. Yine savaş kristalinde Killmonger ve Hela arkadaşlar ön plana çıkıyor. Diğerleri vasatta kalıyorlar. Bu yüzden buraya bir 20 puan verdik. Yani yine savaş kristali alınmaması gereken kristallerden bir tanesi. Ve son olarak da ölüm kristali demiştim arkadaşlar. Ölüm kristalinde hayalet olsun. Yine Thor Ragnarok olsun. Örümcek gibi arkadaşlar dediğimiz gibi buff geliyor. Klasik örümcek de fena değildir. Ama çok çıkan bir hero. Mephisto, Bishop var arkadaşlar. Buna 35 vermiştik. Bunu da düşürüyorum arkadaşlar. Bunun değerini de 25'e düşürüyorum.
25'e çekiyorum arkadaşlar. Yani orta seviye bir kristal, 100 üzerinden 25 edecek bir kristal. Genel anlamda baktığımda arkadaşlar evrim kristali. Evrim kristali direkt gözüme batıyor. Çünkü ilk 5 hero'su yani 10 üzerinden 10 hero'dan 5 tanesi %50'si gerçekten çok enfes hero'larla dolu. Bu yüzden size ilk tavsiye edeceğim arkadaşlar kesinlikle evrim kristali. Bir sıralama yaparsam birinci sıraya evrim kristalini koyuyorum arkadaşlar. İkinci sıraya oluşum kristalini koyuyorum. Oluşum kristalinde 3 tane çok sağlam karakter var çünkü arkadaşlar. Daha sonra ölüm kristalini koyuyorum arkadaşlar. Üçüncü sırada ölüm kristali var. Daha sonra da savaş kristali, kabus kristali ve kaos kristalleri geliyor. Peki bireysel olarak bakarsam yani hepsinde böyle bir ön plana çıkan baba karakter deriz ya arkadaşlar. Öyle karakterler var. Bunlara baktığımda eğer çok şanslı olduğunuzu düşünüyorsanız, ya ben arkadaşlar bu işte çok şanslıyım, attım mı bulurum yerimi diyorsanız eğer arkadaşlar, Medusa, Omega Red, burada Korg, burada arkadaşlar Void, burada Killmonger, burada da arkadaşlar Ghost var. Dediğim gibi eğer ben atarım elimi bulurum yerimi diyorsanız Hayaleti arkadaşlar, Void'i ve Omega Red'i, yani bu üçünün olduğu kristalleri tavsiye sizlere ederim. Ben de Corvus Glaive'i buradan bulmuştum arkadaşlar. Normalde böyle yine istatistik bir işlem yapmıştım. Ben aslında Corvus Glaive'in olduğu kristali almayacaktım. Ama tabii Kemal'in al demesiyle arkadaşlar Kemal'i dinledim ki iyi ki dinlemişim. Corvus Glaive'i ekibime katmış olmuştum. Yani matematiksel olarak arkadaşlar kağıt üzerinde en iyisi dediğim gibi evrim kristali, daha sonra oluşum ve ölüm kristalleri geliyor. Tabi siz yine elinizde olan hero'lara göre eğer elinizde varsa bu saydıklarımdan eleyip ona göre bir şey seçebilirsiniz veyahut da şansınıza güvenebilirsiniz. İnşallah arkadaşlar çok güzel hero'lar sizlere gelir. İzlediğiniz için de tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.